Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berkmoon. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Şu an e, az önce Optimum'daydım. Şimdi Şirinye'ye geldim. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş, e, günlerden salı ve tabii benim yirmi ikinci yaşıma girişimin günü, yani doğum günüm. E, bu doğum günümden hani YouTube'la başlayışımın ilk serüveni. Şöyle bir konuşma yapmak istiyorum. Benim, e, şu ana kadar kırk beş kırk altı tane paylaştığım video oldu zaten biliyorsunuz. E, hiç kaçırmadan hani hepsini izleyenlere, beğeni atanlara ve beni devamla takip eden herkese çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Onu söylemek istedim. Hani hep paylaşım, hani beğeni falan yapıyorsunuz görüyorum ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Beğeni ve yorumlarınız çok güzel, bunu söylemek istiyorum. Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.